Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Print Money Tycoon oynayacağız. Yani para basacağız. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şimdi para basacağız, para da dağıtacağız. Evet, free. Aha. Ne bu? E. O. Basic Machine. Oo. Ne oldu? Para basma makinesini koyduk. Bir spinimiz var. Çevir. Çevir, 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 çevir. Şu an o 5-5 basıyor. Güzel. 5-5 bu basıyor mu bu arkadaş? Tamam. Bizim burada ne yapmamızı istiyorsunuz? Aha, aldım paraları. <laughs> Aldım paraları. Ne yapıyorum ya? Server deposit ne ya? Server'a mı yatırdım ben parayı? Ben server'a niye para yatırdım abi? Bir upgrader. Bir upgrader daha. Tamam. İkinci makineyi mi alıyorum şu an? Şu E ne işe yarıyor? Ha, yerini değiştirme gibi bir şey. Tamam. Bir bölge daha. Ha, machine'imiz yok. Oh yes, 14K paramız var. Şu ne? 1K. Oo, şurada güzeller var. 2 milyon VIP only gold steampunk. Tamam, biz bir normalden başlayalım. Şöyle 4K'lı bir al bakayım. Continue. Tamam, exit. Koy şimdi buraya. Yok, yanlış tuşa bastık. Evet. Tamam, güzel. Bir slot daha. Şuraya da bir shop'tan kaç paramız var? 10K'mız var. Bir tane daha alalım. Continue back. Şunu koy. Tamam, bu da para bassın. Bir slot daha. Aha, paramız kalmayacak. Shop. Bir tane daha. Ha, kalmamış, evet. Paraları toplamamız lazım şimdi. Goldify var. %20, %20 fazla veriyor. Upgrader var. Tamam, paralarımızı bir alalım. Ver abi paralarımı. Server'a mı yatırıyorum ben paraları? Server deposit. Bunu anlamadım tam mantığını. Neyi yükseltmemi istiyor şu an? Yine mi parayı alayım? Bu ne? Upgrade. Aha, upgrade. Aha, upgrade. Aha, upgrade. Oh yes. Bir şeyleri upgrade'ledim. Neleri upgrade'ledim konusunda en ufak fikrim yok. <laughs> Neyi upgrade diyorum kral ben? Şu ne, interact? Abi bir dur, bir şey oluyor. Oyun bana oynattırmıyor ki kendini. Şu an böyle mi bu iş? Bu böyle mi? Şöyle bir slot daha alalım biz. Kaç paramız var? Abi benim niye 3K param var ya? <laughs> Benim hiç param yok ki. Benim bu paralar nereye gidiyor kral? Ayıptır sorması. Şuradan al bir parayı. Hayda. Koy buraya. E benim daha demin daha çok param vardı. <laughs> 4K param vardı. Nereye gitti abi onlar? Neyse, galiba vardır bir bildikleri. Şuraya ne koyacağız ya? Tamam, yenisini koyalım. Dörtlük. Okey, aldım. Aldım, verdim. Koydum. Tamam. Bir slot daha var. Bu işin sonu neye varacak acaba? Onu merak ediyorum. O 500 paramız birikmiş. Şu upgrade ne ya? 2.5K'ya upgrade'lerim diyor. Neyi upgrade dediği konusunda en ufak fikrim yok. O upgrader'lar da alabiliyormuşuz biz. Oha. Abi upgrader'ları hiç yükseltmemişiz ki. Şu ne kadar? Şu ne kadar? 1K.
Oo, şu iyiymiş. Ver bakayım şundan iki tane. Abi biz hiç upgrader koymamışız. Şimdi dikkatimi çekti. Tamam, bir tane daha ver. Ya bir tane verme, vazgeçtim. Şimdi sorun olabilir. Şunu koy. Oh yes. 32. Kaça çıktı o? 5. 5'lik geliyor. 8'e çıkıyor. Yani geç çok da değilmiş ama olsun. Şu an bir şey oluyor. Gold Rush diyor. <laughs> Gold Rush olacak galiba. 50 saniye sonra oluyor mu? Ha yok, 31 saniye kaldı diyor. Ha, goldlar geliyor. Şunları diyor. Anladım. Kral devam etsene kral. Takıldı bak bu. Buraya takıldı. Anladım. Gold Rush dediği bu. Tamam, güzel. Bir upgrader daha alalım biz. Şu 200. Oo. Upgrader'lar ucuzmuş da Robux'la az satılıyormuş. Tamam. Şunu almayalım. Bir saniye. Bir para çekelim. Aha, Gold Rush bitti. Oh yes. Oh yes. Tamam. Şimdi şuraya bir upgrader lazım. Shop'tan 2K'mız var. Tamam, şunu alabiliyorum. Continue back. Interact. Purple upgrader. 32 gelen para 64'e çıkıyor. Ne kadar güzel. Bayağı bir para kastık. Abi çok uğraştık. Şunu da çözdüm. Bu taşıyabileceğimiz para seviyesiymiş. Bu arada şunu da çözdük. Server'a para atınca herkes işte her yaptığınız bir işlem bir sayıyor. 500 olunca bir patlıyor. Altınlar falan geliyor. Çok dert değil. Şimdi şuradan yeni makinamızı alalım. Shop. Evet. Ne alsak? Şöyle güzel bir şey mi alsak? 2 milyon. Yok. Zaten 2 milyon paramız var. <laughs> Onu alamayız. Agum extract okuyamadım. Ekstraktör. Evet. Agum. Agam benim. Gel bakayım Agum. Koy bir Agum. Okey. Bir slot daha. Bir tane daha Agum koyalım. Purchase. Okey. Exit. Koy bunu da. Tamam. Şimdi burada güzel para basıyoruz. Gördüğünüz gibi şakır şakır paralar geliyor burada. Şimdi galiba duvarları yapacağız. Yap bakalım bir duvarlar. Şu ne kral? Floor 2 mi? Ana, ikinci kat mı var? Nerede? Aa, ikinci kat varmış. Niye baştan söylemedi ya bu oyun? <laughs> Daha çok şey açardık. Şimdi lazerleri alalım. Tamam, lazer kapı. Yukarıya giden merdiven tam olarak nerededir? <laughs> Evet, nereden gidiliyor yukarı? Görebilen var mı? Abi yukarı nereden gidiliyor? Hayda. Yukarıya merdiven yok. Ha dur, şuradan gidiliyordu ya, doğru. Ha. Teleport. Oh yes, ikinci kattayız şu an. Tamam, hemen bir makinamızı koyalım. Hatta şu slotların hepsini açalım diyeceğim de para yetmeyecek, evet. <laughs> Para yetmeyebilir ya. Şöyle biraz dandirikten bir şey mi koysak acaba? 100k.
Şu 60 veriyor, şu 55 veriyor. Abi bir şey diyeceğim. Bu çok mantıklı. Şuna bak. Bu 45K 55 veriyor. Bu 100K 60 veriyor. Bundan al abi. Abi dolandırıldık abi. Bundan al abi. Fena dolandırıldık. <laughs> İyi makine diye sattılar bize. Dandik makine çıktı ya. Hayda, niye öyle oldu? Tamam. Şunu da koy. Cancel canım benim. Başka slot. Şunu da koy. Muhtemelen zaten hep böyle makineler olacak ya. Başka da çok bir şey olacağını düşünmüyorum yani. Parayı basıyoruz yani sonuçta. İnemiyorum ki. Şuradan bir aşağı in. Bir aşağı inelim. Floor 1. Bir insanların fabrikasına bir gidelim bakalım. Sonuç olarak burada şakır şakır para basılacak işte. 71K olmuş. Götürdüm verdim. Bakalım bakalım iki kat. Oha. Kaç? <laughs> 4 kat mı? Yuh. 4 kat biraz fazla değil mi kral sence de ya? <laughs> Bakayım ne yaptın Rak? Rak ne yaptın Rak? Bunun katına çıkabilecek miyiz ki? Oo yes. 4 katı var bunun. Oha. Yani işte böyle paraları basıyorsunuz ama çok da bir şey fark ediyor mu derseniz <laughs> çok da bir şey fark etmiyor abi. Sonuçta basıyorsun işte parayı ve alıp geliştirebileceğim bir şey de yok yani. Bence bir üst katlara gitmek mantıksız. Şuradan düşemez miyim? Aha düşerim işte. Bence biz o kadar yukarı gitmeye çalışmayalım ya. Sonuçta biz de saniyeler içerisinde milyonlar kazanan bir insan olduk. Yani parayı bastık. Abi artık biz paraya para demeyiz bundan sonra.